Can UYSAL, siz nasıl bakarsınız bu soft power kavramına?
Kesinlikle %100 katılıyorum. Bir kere ticaret ilişkiyle doğar ve güvenle doğar. Bir insanın size güvenebilmesi için sizi tanıyor olması lazım. Uluslararası öğrenci geliyor, sizle tanışıyor, sizi tanıyor, sizin kültürünüzü biliyor ki size iş veriyor. Başka türlü nasıl ilişkiler ilerlesin, birbirine güven artsın.
Doğru.
Ben burada çok değerli bir, önemli bir isimden de bahsetmek istiyorum. İnşaat sektörü deyince benim aklıma gelen ilk isim, çok net söylüyorum, başarısını bizzat gördüğüm Mehmet Nazif Günal'dır. Biz geçen ay bir ziyaretimiz oldu. Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Katar'a ve Suudi Arabistan'a yaptıkları su depolarını gördüm. Bakın, Suudi Arabistan'ın Su Bakanlığı'nın bütün işlerini böyle bir Türk mühendisine vermiş. ODTÜ mezunu Mehmet Nazif Bey. Muazzam bir başarı. Benim göğsüm kabardı. Yani Su Bakanlığı'nın en önemli işlerini bir Türk almış Suudi Arabistan'da. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaptığı otel bütün dünya Jet Society'si tarafından konuşuluyor. İşte Jennifer Lopez'ler, onlar bunlar geliyor. Biz bunları bizzat gördük, yaşadık. Gurur duyuyoruz ve bugün ben Muhammed Manguş ismini daha önce duymuştum ama çıkaramamıştım. Söyleyince daha da net hatırladım. Ne kadar mutlu, ne mutlu bize böyle güzel öğrenciler, böyle güzel işler yapılıyor. Hala Afrika'da birçok mühendisimiz var. Mehmet Nazif Bey de dahil birçok insanı, birçok bölgeye inşaat sektöründe bu hizmetleri veriyoruz. Su götürüyoruz ya.
Hayat götürüyoruz işte, değil mi?
Su götürüyoruz, hayat götürüyoruz ya.
Evet.
Bundan daha büyük bir gurur olabilir mi? Çok mutluyum.